Age of History bekleyin. Age of History 2 oynayacağız. 3 var görüyorsunuz ama ben hala 3 oynanmasını bilmiyorum. Öğrenince siz oynayacağız. Neyse ben bir 2'ye girip... Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Age of History oynayacağız. Ama bir şey var. Fark ettiniz mi? Param sınırsız. Ve askerlerle böyle yapabiliyorum. Siz de arkadaşlar, ben bir Osmanlı'yı kuracağım. Bakalım kurabilecek miyim? Kurunca geleceğim. Ha, arkadaşlar bir şey daha var. Ben böyle yapınca bu arada şey oluyor, fark ettiyseniz. Neydi? Paralarım gidiyor ama ben birazdan son iki tur dediğimde paralarım gene 9.999.999 olacak. Yani önce ben şöyle etrafa ordular koyayım. Bu ordularla da alacağım. Evet, alacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Mesela arkadaşlar bunun gibi. Gördünüz. Ben bir şu askerleri toplayıp. Evet arkadaşlar, 73 binli direkt şeyi alalım biz Yunanistan'a. Size izleteceğim almaları ama bir şey var ki ben 15 dakikadan uzun süre yapamıyorum. Size sürekli diyorum. Yapamıyorum ben. Nedense öyle bir şey yapamıyorum. Adam beni almaya çalışsa da beni nahalı lan adam. Ben onun ağzına ederim. Şöyle. Şuradan şöyle yapalım. Buradan böyle. Buradan böyle. Böyle böyle. Tamam. Arkadaşlar ben Yunanistan'ı alıp. Evet arkadaşlar, şu an Yunanistan'ı aldım. Şu iki orduyu buradan çıkartamıyorum çünkü tekne yok. Neyse ben şu Yunanistan'ı da ve diğerleri de istediği zaman bana savaş açabilir. Şu an Osmanlı için ilk yerimizi aldık. Bir bakalım. Almış mıyız? Bakın Osmanlı için ilk yerimizi almışsınız biz. Daha bölgeye de alacağız ama bir şey olmaz herhalde. Şimdi nereye alacağız? Şu sınıra kadar. Yani şey. Ha, bunun galiba başkentine kadar yapmamız lazım. Öyle diyebiliyorum. Bir bakayım.
Türkiye. Yok, başkentin bir altına kadar yapmamız lazım. Yani şuraya kadar falan savaş açacağız. Böyle gideceğim bu arada, böyle. Çünkü oyun bana böyle git diyor. Değil mi? Neyse ben öyle bir gideceğim. Bir bakalım. Aynen. Şuraları falan da alacağım. Şu Bulgaristan burayı, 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 burayı ve burayı şu kadarını ve şurayı alacağım. Ben bir oraları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte yaptığım şeye bakın. Şu an şurası komple yaptım. Birazcık taşımalar falan varmış. Yani bazı yerlerde Osmanlı oraya ait değil. Bakın şu mor olan iki yerde de Osmanlı oraya ait değilmiş. 3 olmuş hatta. Şurada da bir tane mor var. Şurada da var, şurada da var. Bakın buraları direkt aldım ben. Son şuralar falan kalmış. Şurası şuradan başlayıp şuraya kadar gidiyor. Ne yapacağımızı bilmiyorum gerçekten de. Abi nasıl yapacağım ya? İran bir de tamamını almam lazımmış. Neredeyse. Tamamı değil aslında ama. Şuralar falan İran, oraları almayacağım. Sadece şuradan şöyle almam lazım galiba. Bir bakalım biz. Değil mi? Öyle mi? Gene bana savaş açacaklar var ama. Git bak, açmış bile. Aynen bakın şuraya kadar. Şurası büyük olan yer gözüküyor zaten. Abi açmayın bana savaş ya. Ah. Zombi oldu mu? Şimdi ben sana ne çalmaz mıyım lan? Arkadaşlar yeter ama ya. Yani her zaman bana böyle istedikleri gibi savaş açmasından nefret ediyorum ya. Allah'ım ya. Neyse ki istediğim gibi ben de onlarla barışabiliyorum. Mesela bunun gibi. Neyse şu an şunun şurasına kadar alabilirim. Max. Şöyle. Şurası var mıydı ya bu İran? Bir bakayım. Orası var mıymış? Türkiye. Yokmuş. Yok. Nasıl yapacağım ya? Şuraya kadar da almam lazımmış. Yani şuraya kadar gitmem lazım benim. Neyse yapıp geliyorum gene. Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu ya. İnanamazsınız ama gerçekten de çok değişik bir şey oldu. Ben Osmanlı'yı kurmaya devam ediyordum, tamam mı? Mısır bir anda beni almaya başladı. Ben de bir şey yapamadım.
Korktum ya. Mısır beni bir anda almaya başladı ya, korktum. Ama bakın Osmanlı'yı kurmak için az kaldı. Şu Mısır'a ben gene savaşı açmak için 2035 falan diyor. Arkadaşlar ben bir hazırlanayım. Şu Mısır'ı da alacağım. Suudi Arabistan'dan da almam gerek. Şu kadar falan yani. Yani Suudi Arabistan sonuna kadar gitmem lazımmış. Ben direkt Suudi Arabistan'ı alırım. Ne yaparım? Suudi Arabistan'da da ne yapacağım söyleyeyim arkadaşlar. İttifaklarımla gideceğim. Çünkü onu almam imkansız. Vermişim lan, ittifaklarımla gidersem ben kaybederim. Ne yapacağım ya? Neyse ben aldıktan sonra geri dönüyorum hadi. Arkadaşlar aldık. Almam gereken yerleri de aldım. Dur ben bir şununla barış imzalayayım. Arkadaşlar bayağı zordu bu arada. Ben şimdi bayağı kolaydı ama Mısır'ı almaya çalıştığımda ilk seferinde bayağı zordu. Buraları aldım. Hadi biz devam. Evet arkadaşlar, şu an Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmuş bulunmaktayım. Bakar mısınız? Gerçekten de Suudi Arabistan'a bile savaş açtım. Ve en sonunda yaptım. Bakın. Aha. Şey var. Şey var arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Şurası da var, fark ettiniz mi? Ben bir orayı da alıp. Arkadaşlar bakın yaptım. Tam tamına bir Osmanlı İmparatorluğu. Değil mi? Aynen. Bir Osmanlı İmparatorluğu'nu yaptık. Dünyaya bakın değil mi arkadaşlar? Rusya, Çin, savaş, mavaş. Böyle yapıyorum çünkü arkadaşlar devam ettirmem lazım. Ben çıkınca kendisi gene gidecek. Bir bakın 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 bakın. Etrafa bakın. Savaşlar içerisinde etraflar. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ben ödev yapmam lazım. Hadi bay bay.